Bugün sizlerle birlikte harika çıtır çıtır börek yapıyoruz. Bugün sizlerle çıtır çıtır ağızda dağılan harika bir börek yapıyoruz. Az malzemeli, çok lezzetli. Bizler çok seviyoruz. Sizlerin de seveceğine inandığım için sizlerle paylaşmak istedim. Hepinize iyi seyirler. Merhaba değerli arkadaşlar, Armes'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte soğan böreği yapacağım. Gerekli olan malzemelerim: 3 su bardağı unum var, 600 gram kuru soğanım var, 2 kahve fincanı zeytinyağım var. Ben bir tanesini ikiye böldüm. 1 tatlı kaşığı tuzum, hamurunu yoğurmak için 1 tatlı kaşığı tuzum, iç malzeme için birer çay kaşığı da kimyon, karabiber ve pul biberim. Bütün malzemelerim bu kadar. Dilerseniz yapım aşamasına geçelim. Öncelikle hamurumuzu yoğurmakla başlıyoruz. 1 tatlı kaşığı tuzumuzu, yarım kahve fincanı sıvı yağımızı ya da zeytinyağı fark etmez. Şöyle bir bardakta normal musluk suyu aldım. Yumurtasız yapacağız bunu arkadaşlar. Güzelce homojen bir kıvama gelene kadar hamurumuzu yoğuruyoruz. Suyumuzun hepsini aldım. Hamurumuzu şöyle bu sertlikte yoğurduk. Soğanlarımızı ince doğramayacağız arkadaşlar. Biraz iri doğrayacağız. Şöyle şu irilik iyidir. Çok güzel ve lezzetli bir börek oluyor. Sizlere de tavsiye ediyorum. Bu şekilde bütün soğanlarımı doğrayıp geliyorum. Soğanlarım benim ufaklıydı. Bahçemde kalan son soğanlarımdı. Bunları dün toplamıştım. Bugün de börek yapacağım. Bütün soğanlarımızı doğradık, bitti. Tenceremizi alıp ocağa geçiyoruz. Yarım fincan sıvı yağını da döküyorum. Soğanımızı güzelce kavurmamız gerekiyor. Bir tatlı kaşığı tuzunu da atıyorum. Tuzuyla yumuşasın. Soğanımız kavruldu arkadaşlar. Bu markette satılan salatalarda kullandığımız acı olmayan soğanlarla olmuyor. Bu yerli dediğimiz o acı soğanlarla güzel oluyor. Mor soğanlarla. Eğer yaparsanız mor soğanla yapmanızı tavsiye ediyorum. Kimyonunu, karabiberini ve pul biberini de ilave edip bir kere daha karıştırıp ocağımızı kapatıyoruz. Soğanlarımız kavrulurken hamurumuz dinlendi. Bir tepsi için arkadaşlar bu verdiğim ölçü.
Hamurumuzu 10 eşit parçaya ayırdık, yuvarladık. Şimdi açmaya geçiyoruz. Diğerlerini de üzerini örterek bekleteceğiz. Hamurumuzu açalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Beğenirseniz, küçük bir yorum yaparsanız bana destek vermiş olursunuz. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum ve desteklerinizi bekliyorum. Yufkalarımızı aynı şekilde açıp üst üste bekleteceğiz. Çok ince açmıyoruz, normal incelikte. Tepsimizi yağlayıp hemen yufkaları birer birer yerleştireceğiz. Dümdüz olması gerekmiyor. Bu kadar zararlı değil. Baştan 2 yufka koyuyoruz. Ve soğumuş olan iç harcımızdan şöyle her yerine gelecek şekilde döküyoruz. Bu şekilde iki yufkada bir kere malzememizi koyarak tepsimizi dolduracağız. Şu ara olanlarda şöyle hafif hafif fırçayla sıvı yağdan damlatırsak daha da lezzetli olacaktır. Bu şekilde devam edeceğiz. Bu şekilde bütün yufkalarımıza devam ediyoruz. Böreğimizi yerleştirdik, bitti. Şimdi istediğimiz şekilde hamurumuzu kesiyoruz. Çıtır çıtır ağızda dağılan harika soğan böreği.
Ve kalan yağımızı da üzerine gezdiriyoruz. Sadece sıvı yağ döküyoruz. Yumurta, yoğurt yok. Her tarafını bolca yağlıyoruz. Fırınımızı da kızdırdık. Böreğimiz fırına gidiyor. Böreğim pişti. Çıtır çıtır çok güzel oldu. Biraz soğusun. Servis zamanı. Böreğim yeterince soğudu. Şöyle çıtır çıtır harika bir börek. Çok güzel bir börek oluyor arkadaşlar. Ağızda dağılan çıtır çıtır. Hem az malzemeli hem çok lezzetli. Sesini duyuyor musunuz? Çıtır çıtır ve çok lezzetli. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.